Saymaya.
Değerli izleyicilerimiz, sevgili aday öğrenciler, Ankara Üniversitesi online tanıtım günlerine, hatta online tercih günlerine hoş geldiniz. Zira AYT, TYT derken, tanıtım günleri derken sıra geldi tercih zamanına. Ve sizlerle buluşmaya biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin bilim çınarı Ankara Üniversitesi olarak güçlü bir şekilde merhaba diyoruz. Evet, sabahtan itibaren fakültelerimizi tanımaya başladık. Şu anda sırada Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi var. Sağlık hem ülkemizin hem de dünyanın önde gelen alanlarından biri olarak çok daha büyük önem kazandı ve bundan sonra da kazanmaya devam edecek. Güçlü altyapısı, güçlü öğretim kadrosu, öğrenme imkanlarıyla Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi de bu alanda en önemli güçlerimizden biri olmaya devam ediyor. İki değerli hocamız var şu an konuğumuz. Doktor öğretim üyesi İlknur Gönenç hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Ve öğretim görevlisi Doktor Fatma Özlem Öztürk hocamız. Hocam siz de hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim ben de, sağ olun.
Hocam sizlerle birlikte bugün hemşirelik fakültemize ilişkin gelen sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Başta da söylediğimiz gibi sağlık çok önemli bir konuma yükseldi. Son 6 ayda özellikle koronavirüs salgını ile birlikte de çok daha fazla önemi anlaşıldı. Ve Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi de bu bağlamda büyük öneme sahip. Gelen sorulardan ben hocam sizi isterseniz ilkini yönelteyim. Hemşirelik Fakültesi'nde hangi bölümler var? Neden Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini tercih etmeliyim? Genel bir yanıtla başlayabiliriz isterseniz.
Çok güzel. Sorularınıza yanıt vermeden önce bizi izleyen öğrencilerimize ben buradan seslenmek istiyorum. Çok önemli bir aşamadalar, meslek seçimi aşamasındalar şu anda. Onları meslek seçimi yaparken istedikleri ve seveceği bir mesleği seçmelerini öneriyorum. Kesinlikle meslek seçimi hayatta çok önemli, insan hayatını etkileyen bir durum. O yüzden onlara bu alanda başarılar diliyorum. Hangi bölümler var? Ebelik ve hemşirelik bölümü var Hemşirelik Fakültesi'nde. İki bölümümüz var. Neden Hemşirelik Fakültesi, Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'ni seçsinler?
Evet.
Çünkü Ülkemizdeki 10 araştırma üniversitesinden bir tanesi Ankara Üniversitesi ve biz de onun hemşirelik fakültesiyiz. Gerçekten çok ayrıcalıklı bir durum bu. Aynı zamanda hani toparlayacak olursak neden bizi seçsinler? Lisans müfredatımız bizim Avrupa Birliği kriterlerine uygun ve çok nitelikli. Yine öğretim kadromuz çok güçlü. Hocalarımızın her biri alanında uzman, uzman kişilerden eğitim alacaklar. Yine devlet üniversiteleri arasında ikinci yüksek puanla öğrenci alan ikinci fakülteyiz. Yüksek en üst sıralardayız. Yine uygulama alanlarımız son derece gelişmiş sağlık kurumları, yani üçüncü basamak sağlık kurumu dediğimiz kurumlar, İbn Sina Hastanesi ve Cebeci Hastanesi olmak üzere uygulama alanlarımız gerçekten çok gelişmiş hastaneler. Ve uygulamada öğrencilerimizin yanında olan yine klinik eğitimcilerimiz var. Onlarla birebir uygulamaya katılan. Yine okulumuzda mesleki beceri laboratuvarlarımız var ve mesleki beceri laboratuvarlarımızda simülatör ve maketlerimiz mevcut. Bu simülatör ve maketlerle gerçeğe en uygun şekilde uygulama yapabiliyor öğrencilerimiz ve hemşirelik uygulamalarını öğrenebiliyorlar. Yine mesleki beceri laboratuvarlarımızdan ayrı bir de bilgisayar laboratuvarlarımız var. Burada öğrencilerimiz istediği zaman kullanabiliyor bilgisayar laboratuvarlarını ve internete bağlı bir şekilde istedikleri şekilde araştırma yapabiliyorlar. Yine isteğe bağlı olarak İngilizce hazırlık okuyabilirler hemşirelik fakültesine geldiklerinde. Yine kütüphanemiz mevcut okulumuzda. Kütüphanemizden, kaynaklarımızdan faydalanabilirler. Yine Erasmus imkanımız da var. Bir dönem okudukları 4 yıl boyunca bir dönem yurt dışına gidip anlaşmalı olan üniversitelerde bir dönem öğrenim görüp döndüklerinde de aldıkları dersleri bizim fakültemizde saydırabilirler.
Teşekkür ediyoruz Özlem Hocam size. İlknur Hocam, sizin eklemek istedikleriniz var mıdır bu noktada?
Ben de ebelik bölümü öğretim üyesiyim. Bu anlamda ebeliğin belki biraz farklarından bahsedebilirim.
Evet.
Ebelikte doğum ve kadın sağlığı üzerine uzmanlaşmak isteyen kişilerin yer alması gereken bir meslek. Hem anne hem çocuk sağlığının yükseltilmesinde önemli role sahip. Bu anlamda çocukları çok seven, kadınlara yardımcı olmak isteyen, aileleri destek olmak isteyen herkes bu meslekte mutlu olabilir diye düşünüyorum. Sağlıkta biraz bizim farkımız, biz iyi haberciyiz. Genellikle güzel haberleri veren bir meslek grubuyuz ebelik olarak. Mutlu haberleri, müjdeli haberleri veren bir meslek grubuyuz. Bu anlamda ebeliğin diğer mesleklerden bir farkı olduğunu düşünüyorum. Ankara Üniversitesi Ebelik Bölümü de ebelik anlamında çıtasını çok yüksek tutan, Akademik anlamda ebelik mesleğine çok büyük katkıları olan, aynı zamanda hem ebe profesyoneller yetiştiren hem de ebe akademisyenler yetiştiren bir grup. Bu anlamda birçok vizyon sahibi meslektaşlarımız var, bizden mezun olan.
Evet.
Erasmus ortaklarımız var. 3-4 üniversiteyle Erasmus ortağımız var. Yurt dışı imkanları olan bir bölüm. Ve her zaman da tercih listesinde ilk 3 sırada yer alan bir bölüm. Staj olanakları çok iyi. Bu anlamda da Ankara Üniversitesi ebelik tercih edecek öğrenciler için doğru bir tercih değer diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz İlknur Hocam size de. Hemen bir sıcak soru var, onu sorayım ben size. Merhaba, hemşirelik bölümü için sağlık raporu gerektiği belirtilmiş kılavuzda hangi sağlık sorunları kayıt yaptırmamıza engel olur? Sağlık raporunun şartları nelerdir diye bir soru. Bununla ilgili daha önce de bize zaten sorular gelmişti hocam. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Sadece biz değil, yani hemşirelik fakültesi olarak hemşirelik ve ebelik bölümü değil, tüm sağlık bilimleri için aslında bu rapor isteniyor ve yani Türkiye'de bulunan tüm fakülteler için isteniyor.
Evet.
Tam teşekküllü bir hastaneden mesleği yapmasına engeli olmadığına dair hem fiziksel hem psikolojik akli melekelerinin yerinde olduğuna dair bir rapor istiyoruz.
Evet.
Bu mesleğimiz için gerekli çünkü karar verme yetisine sahip ve fiziksel herhangi bir engeli olmaması gerekiyor bu mesleği yapması için.
Evet.
Bu rapor istiyoruz. Tam teşekküllü hastaneden bir sağlık kurulu raporu istiyoruz.
Bununla ilgili şartlar detaylandırılabiliyor mu hocam? Çünkü galiba bunu da merak edenler var. Hangi örneğin sağlık sorunları kayıt yaptırmamıza engel olur diye sorar bir izleyicimiz.
Yani şöyle, kronik bir hastalığının olması engel olmaz ama fiziksel, örneğin ellerini kullanamıyor olması, örneğin doğum yaptıracağı için ellerinde herhangi bir anomali olması, ellerini kullanamıyor olması, ayaklarını kullanamıyor olması bize engel teşkil edebilir.
Evet. Evet. Evet.
Yine görme ile ilgili bir engelinin olması, işitme ile ilgili bir engelin olması ama bu işitmeden kastımız hani cihazla duyabiliyor vesaire noktasında değil, mesleği yapabilecek düzeyde engel olan herhangi bir sağlık sorununun olması bize engel. Yoksa hani gözlük takıyor vesaire gibi böyle hani çok ciddi katı kurallar anlamında söylemiyorum, hani görmeyle ilgili derken tamamen mesleği yapmasına engel olacak düzeyde bir sağlık sorununun olmasından bahsediyorum. Bu anlamda hani fiziksel veya psikolojik, ruhsal herhangi bir engeli varsa, tedavi edilebilir olmayan herhangi bir sağlık sorunu varsa bu durumlarda biz eğer bazı psikolojik sorunlarda tedavi edilebilir oluyor. Bunlar da tabii ki bize kayıt yaptırabiliyor ama tedavi edilebilir olmayan derecede bir sıkıntısı varsa, doğuştan herhangi bir zihinsel ya da fiziksel engeli varsa mesleği yapmayı engel olacak. O zaman başvuramıyor kişi.
Evet, zannederim detaylı yanıt vermiş olduk hocam bu noktada. Şimdi bir başka soru.
Yine sorular gelirse bununla ilgili detaylı özel sorular, onları da cevaplayabiliriz.
Tabii. Evet, buradan da duyurumuzu yapmış olalım. Teşekkür ediyoruz hocam. Yine bir soru var. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin içinde olduğunu düşünenler var halen. Hemşirelik fakültemizin, hemşirelik ya da ebelik bölümlerimizin. Bununla ilgili isterseniz biraz bilgi verelim hocam ki öğrencilerimizin aklında soru işaretleri kalmasın.
Evet, buna ben cevap verebilirim.
Tabii ki Özlem hocam.
Bizim fakültemizin hani geçmişine bakacak olursak ben kısaca özetleyeyim. 1998-1999 yıllarında Ankara Üniversitesi Cebeci Sağlık Yüksekokulu olarak lisans eğitimi vermeye başladı.
Evet.
2007'den 2017'ye kadar Sağlık Bilimleri Fakültesi çatısı altında hemşirelik eğitimi, lisans eğitimi verdi. 2017'den bu yana Hemşirelik Fakültesi olarak hemşirelik eğitimi, lisans eğitimi vermeye devam ediyor. Hemşirelik Fakültesi.
Evet, bu noktayı da açıklığa kavuşturmuş olduk. Peki hocam, yerleşkenize ulaşım nasıl sağlanır? Ankara dışından özellikle bu sorular çok geliyor.
Bizim yerleşkemiz çok merkezi bir konumda. Yani Ankara'yı bilmeyenler için söyleyebiliriz. Buradan Ankaray hattı üzerinde Dikimevi durağında indikleri zaman 10-15 dakika yürüme mesafesi var okulumuza. Okulumuz Aktaş Kavşağı'nda bulunuyor. Ankara Eczacıbaşı Hastanesi acilin tam yan tarafında, köşede, Aktaş Kavşağı'nda.
Evet.
Önünden dolmuş otobüsler geçiyor ve dediğim gibi Ankaray hattı üzerinden Dikimevi'nde indiğiniz zaman gayet rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilir öğrencilerimiz.
Evet, yine bir başka soru hocam. Tabii ki gönül ister ki herkes istediği bölümü okusun. Hayatta bir yaşam tarzı kazanabileceği bölümü okusun ama elbette ki hem ülkemizin hem de dünyanın koşulları insanları biraz da yapabilecekleri meslekleri doğru yönelmeye de zorunlu kılıyor. Ve bu noktada iş olanakları nelerdir? Buradan mezun olduktan sonra işsiz kalır mıyım diye soranlar var. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
O konuda siz hocam.
Burada yani ebelik mesleği için de hemşirelik mesleği için de en güçlü yanlarımızdan birisi zaten iş imkanlarımız.
Evet.
Mezunlarımızın neredeyse %98'i hemen mezun olur olmaz iş buluyor.
Evet.
Ve hatta şöyle söyleyebiliriz ki bizim diploma sürecini beklemek bile, yani diplomaların çıkma sürecini beklemek bile onlar için zaman kaybı oluyor. O kadar hızlı iş buluyorlar. Çünkü hem devlette hem özel sektörde hem bağımsız, serbest olarak çalışabilecekleri pek çok iş olanakları var. Yine güçlü yanlarından bir tanesi de sağlık ihtiyacının hiç bitmeyecek olması. Yani bu mesleği tercih eden kişilere talep hiçbir zaman bitmeyecek. Çünkü kişilerin sağlık talebi hiç bitmeyecek.
Bu anlamda yani hem hemşirelik hem ebelik çok fazla alımın olduğu, zaten takip ediyorlarsa işi devlet açısından da özellikle hemşirelikte de çok yüksek, ebelikte de çok yüksek iş imkanının olduğu ve yerleştirme oranlarının neredeyse %98'lere kadar çıktı. Bu ama ilk 3-4 ay için bile bahsedebilirim. Yüksek bir oranda talebin olduğu bir meslek grubu. Bu anlamda hiç akıllarında soru işareti kalmasın, en doğru yer iş imkanı bulmak için sağlık sektörü alanında da hemşirelik ve ebelik diye düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. Özlem Hocam, eklemek istedikleriniz var mı bu noktada?
Aslında İlknur Hocam gayet güzel özetledi ama hani öğrencilerimiz detaylı bilmek istiyorlarsa çok az bahsedebilirim. Yani KPSS'ye çalışıyorlar zaten, devlete hemen atanabiliyorlar.
Lütfen.
İlknur Hocam söyledi, istihdam çok fazla yapılıyor, hemşire istihdamı. Eğer atanamazlarsa özel sektörde, özel hastaneler Ankara Üniversitesi'nden mezun olduğunu duyunca öğrencilerimizin gerçekten iyi bir referans oluyor ve hemen işe başlamaları mümkün olabiliyor özel hastanelerde de. Özel hastane dışında hemodiyaliz merkezleri, özel sağlık kuruluşları, bütün özel sağlık kuruluşları buralarda çalışabiliyor mezunlarımız. İş konusundan hiç endişeleri olmasın. Mezun olduktan sonra vakit kaybetmeden rahatlıkla işe başlayabiliyorlar bizim mezunlarımız.
Evet, yine hocam Mert Tanrıverdi'nin bir sorusu var. Bölümlerde İngilizce hazırlığın zorunlu olmaması bir dezavantaj mı gelecek için diye bir soru gelmiş. Neler söylemek istersiniz?
Bu anlamda biz aslında bunun bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Çünkü öğrenci tercihine bırakıyoruz aslında. Bazı öğrencilerimiz kendilerini dışarıdan geliştirmek isteyebiliyorlar.
Evet.
Bu bir yılı farklı şekilde değerlendirmek isteyebiliyorlar. Yurt dışı imkanları var, yurt dışına giderek kullanmak isteyebiliyorlar. Aslında biz öğrencilere bir tercih hakkı sunuyoruz. Bu da öğrencilerin güçlü gördüğü bir yan olmalı bence. Bu bir hani dezavantajdan ziyade avantaj olarak bakılmalı. Çünkü hazırlık okumak isteyen herkes bu imkandan yararlanabiliyor zaten. Bazı öğrencilerimizin seviyeleri daha iyi oranlarda gelebiliyor. Kendilerini biraz daha geliştirmek için hazırlık okumak isteyebiliyorlar. Bazıları da dediğim gibi bu imkanı okul içerisinde sunulan fırsatlarla devam edebiliyorlar. Sonuçta Ankara Üniversitesi'nin TÖMER gibi bir güçlü bir merkezi var. Bu merkezden de destek istedikleri zaman alabiliyorlar. Kurslarda öğrencilere uygun bir ücret olasılığıyla verilebiliyor. Yani geliştirmek isterlerse eğitimleri sırasında da dillerini geliştirilecek imkanlar öğrencilere sunuluyor. Öğrenci ya baştan bu fırsatı değerlendirmek isteyebilir, sonrasında da devam etmek isteyebilir. Bu öğrenciye kalmış. Bence bu bir avantaj, bir fırsat olarak düşünüyorum. Bu dezavantaj değil.
Evet, çok teşekkür ediyoruz İlknur Hocam. TÖMER demişken üniversitemizin sosyal ve kültürel, eğitimsel olanaklarını artı olarak fakültemizden soranlar var hocam. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sosyal ve kültürel olanakları bahsedebilirim isterseniz hocam.
Lütfen.
Öğrenci kulüplerimiz var. Geldikleri zaman öğrenci kulüpleri, yani sayıları bayağı fazla, Sağlık Kültür Spor Dairesi'ne bağlı.
Evet.
Çok çeşitli alanlarda öğrenci kulüpleri ve öğrenci toplulukları var. Bunlara üye olup aktif olarak buralarda istedikleri gibi kendilerini geliştirebilirler. Onun dışında Ilgaz, Manavgat ve bunun gibi yerlerde kamplarımız var. Buralara gidip bu tesislerden faydalanabilirler. Yine Ankara Üniversitesi Tandoğan Kampüsü'nde çok güzel bir olimpik yüzme havuzumuz var. Öğrencilerimiz bu havuzdan da faydalanabilirler. Çok çeşitli, gerçekten sosyal ve kültürel anlamda olanakları var Ankara Üniversitesi'nin. Hemşirelik Fakültesi'ne gelen öğrencilerimiz de bunun hepsinden faydalanabilirler.
Evet hocam, yine Berkay Altunbay'ın bir sorusu var. Hocam yan ve çift dal hangi bölümlerde var diye sorarlar. Yan dal ve çift dal var mı hocam hemşirelik fakültemizde?
Yok, bizde yok.
Evet.
Evet.
Evet, tabii Muhsin Melih'in bir sorusu var ama Öğrenci İşleri Daire Başkanlığımıza hemen soralım bunu. Az sonra yanıt verelim. İkinci üniversite bölümleri hangileri demişler. Yeni açılacak olan Ankara Üniversitesi Uzaktan Eğitim Fakültesi'nde belki olabilir. Az sonra bu soruya yanıt vereceğiz sevgili Muhsin. Yanıtı aldıktan sonra öğrenci işlerimizden. Hocam yine bu noktada bir soru var tabii ki. Koronavirüs salgını dönemindeyiz. Henüz salgın tam olarak yatıştırılabilmiş değil. İkinci dalga olacak mı olmayacak mı? Bununla ilgili de tam net bir şey bilemiyoruz. Ve tabii eğitim yüz yüze olacak mı diye sorarlar. Biz hazırlıklarımızı nasıl yapıyoruz? Hem yüz yüze eğitime göre devam ettiriyor muyuz hazırlıklarımızı ya da bunun yanında online eğitimle ilgili hazırlıklarımız da var mıdır?
Evet. Bizim bölüm olarak bölümünden bahsedebilirim. Bizim A, B, C planımız var.
Evet.
İlk önce ilk planımız güz döneminde şöyle bir karar aldık biz.
Evet.
Teorik derslerin online yürütülmesi kararı aldık.
Evet.
Teorik dersler güz döneminde bu sene için online yürütülecek. Ama uygulamalı dersler için böyle bir karar alınmadı.
Evet.
Ama dediğimiz gibi hani Covid sürecinden geçiyoruz ve günden güne kararlar da değişiyor.
Duruma göre uygun kararlar alınıp öğrencilerimizin sağlığı da korunacak şekilde uygulamalı dersler hakkında da kararlar alınır yine. Şu an için uygulamalı dersler yüz yüze yapılacak ama hani durum ne gösterir, ilerleyen süreç ne gösterir onu tam olarak bilemiyoruz.
Evet, umuyoruz ki en kısa zamanda bu salgından kurtuluruz ve yüz yüze eğitimlerimizi çok daha güçlü bir şekilde devam ettiririz diyerek bu noktayı tamamlamış olalım hocam. Tabii ki hemşirelik fakültemize ayırdığımız bölümün artık sonuna gelmeye başladık hocam. Siz şu an tam da tercih sürecinde olan sevgili genç öğrencilerimize neler söylemek istersiniz? Öncelikle İlknur hocama ben sözü bırakayım. Arada sorular gelirse elbette yine onlara da yanıt verelim. Bir sorumuz var, az sonra alacağım Yusuf'un sorusu ama öncelikle bununla ilgili hocam yanıtlarınızı almak isterim ben.
Ben öncelikle öğrencilere şöyle söylemek istiyorum. Profesyonel bir kadroyla, güçlü bir kadroyla onları bekliyoruz burada. Güçlü fırsatlarla, Ankara Üniversitesi'nin köklü bir üniversite olmasının yarattığı güçlü fırsatlarla onları bekliyoruz.
Evet. Evet.
Ankara Üniversitesi öğrenci merkezli bir üniversite. Bu da büyük bir avantaj. Ve araştırma üniversitesi olması, araştırma imkanlarının bol miktarda olması, öğrencinin nitelikli yetiştirmesi açısından büyük bir fırsat veriyor. Ebelik bölümü de bu anlamda bu fırsatları değerlendiren, iyi değerlendiren bölümlerden biri olduğunu düşünüyoruz. Ebelik mesleğini yapmak isteyen, kendi anne ve çocuk sağlığını yükseltmek isteyen, insanlara yardımcı olmak isteyen, sağlık ordusunun içerisinde güçlü bir profesyonel olarak yer almak isteyen herkesi bu mesleğe bekliyoruz. Ankara Üniversitesi olarak da bu üniversitenin bir elemanı olarak da onları böyle can kucağıyla sarılacağız ve iyi bir profesyonel olarak yetiştireceğimiz anlamda da güçlü hissettiğimizi söylemek istiyorum. Herkese tercih döneminde başarılar diliyorum ve umarım sevdikleri, ileride mutlu olabilecekleri bir mesleği tercih ederler diyorum.
Çok teşekkür ederiz İlknur hocam size. Özlem hocam, siz neler söylemek istersiniz bu noktada?
Evet, ben de hemşirelik bölümü olarak aynı şekilde biz de öğrencilerimizi heyecanla bekliyoruz burada. Eğer toplum sağlığına katkı sağlamak istiyorlarsa, insanlara yardım etmek istiyorlarsa, sağlık çok önemli bir kavram. Bunu bu süreçte çok iyi anladık. Sağlık için çalışmak istiyorlarsa hepsini burada heyecanla bekliyoruz. Lütfen ilgi duydukları ve sevdikleri mesleği seçsinler. Hemşirelik sevilerek yapılacak bir meslek. Eğer kendilerini insanlarla iyi iletişim kurabiliyorlarsa eğer, sabırlılarsa, dürüst, yine soğukkanlılarsa, sorumluluk duygusuna sahiplerse ve insanlara gerçekten yardım etmeyi seviyorlarsa biz onları burada fakültemizde bekliyoruz.
Başarılar diliyorum hepsine.
Çok teşekkür ederiz Özlem Hocam size de. Gerçekten çok güzel bir şekilde hem İlknur Hocam hem Özlem Hocam toparladınız ve eminiz ki eğer sağlık alanında özellikle hemşirelik ve ebelik gibi bölümleri tercih etmek isteyenler varsa bu noktada aydınlandılar diye düşünüyorum. Umuyorum ki istedikleri bölümler, istedikleri fakülteler gelir ve Ankara Üniversitesi'ne gelirlerse de mutlu olacaklarını hepimiz de söyleyebiliriz zannedersem. Bu noktada hocam yine bazı gelen sorular var ama onlarla ilgili ben genel bir yanıt vereyim isterseniz. Damla Nur'un bir sorusu var, tıp fakültesi ile ilgili sormuş. Yarın saat 11'de bekliyoruz kendisini. Tıp fakültemizin yayını saat 11'de yarın olacak. Yusuf'un bir sorusu var. Ücretsiz veya devlet hesabına hukuk okuyabilir miyim diye. YÖS dediğimiz bir sınav var değerli Yusuf. Yabancı öğrenci sınavımız. Buna girerek bu sınavlar aracılığıyla üniversitemizde elbette ki okuyabilirsiniz. Zaten Ankara Üniversitesi bir devlet üniversitesi olduğu için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eğitim ücretsiz. Bu noktada hiçbir sıkıntı yaşamayacağını söyleyebilirim. Değerli hocalarım, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Doktor öğretim üyesi Sayın İlknur Gönenç ve öğretim görevlisi Doktor Fatma Özlem Öztürk hocalarım. Sizlere kolaylıklar diliyoruz aynı zamanda.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yayın konuğumuz olduğunuz için de ayrıca teşekkür ederiz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Size de iyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, sevgili öğrenciler, Ankara Üniversitesi Online Tercih Günlerinin bu bölümünün de böylece sonuna geldik. Hemşirelik Fakültemizi tanıdık. Birkaç dakika sonra Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin tanıtımıyla yeniden birlikte olacağız. Hukukla ilgili sorularınız varsa bize yazabilirsiniz. Biz de bu sorulara dekanımız Profesör Doktor Sayın Muharrem Özen'le birlikte yanıt arayacağız. Görüşmek dileğiyle.